Gümüş. Oy. Gümüş. Gümüş. Gümüş on dört yaşında. Safkan bir İran kedisi. Çok kaprisleri vardır. Kendi istediği zaman sevdirir. Şu an sevdirmek istediği zaman, akşam saati çünkü. Ve Gümüş bir sevgi süngeridir. Süngeri. Bildiğiniz sevgiyi emer emer emer. İşi bitince de hiç affetmez. Çekip gider. Dönüp de bakmaz bile. Acaba beni seven insanın kalbi kırıldı mı? Sırtımı döndüm mü? Duyguları var mı? Hisleri var mı diye umuruna bile katmaz. Değil mi Gümüş? Umuruna bile katmaz. Hiç umurunda olmaz. Şu anda bencilliği tuttu Gümüş'ün. Öyle çok korkak bir kedidir. Güvercinden çok korkar. Yani fare mare hiç zaten hayatta görmediği canlı türleri. Tamamen bir ev kedisi. Kendisi prenses olarak büyütüldü. Biz onun köleleriyiz. Şu anda hizmet istiyor. Atarlanır, çeker gider. Trip yapar. Evet. İlla bir sevgi alacak. Şu an sevgi alma saati. Evet. Aha, ses duydu. Şu an bütün ilgi benden gitmek üzere.